Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Kocaeli ikinci altılısında altılının ilk anda kalitesini, şansını bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm bir numaralı Poker Face'i kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda önde kuracağı sert temposuyla bir resmi geçit töreni yapmasını bekledim ve bugün de çok sürpriz bir pozisyonda olan iki numaralı V R V'yi kralı kralı geçemez diyorum. Ne eveliyorum ne geveliyorum. Yatarsam aslanlar gibi yatıyorum. Altının üçüncü anda ekürüsü dahi ekürüsüyle birlikte resmi geçit töreni yapmasını bekledim. Beş numaralı Kayada Sultan'ı kralı kralı geçemez diyorum. Altının dördüncü üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir. Altının dördüncü üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir. Altının beşinci anda korkunun ecele faydası yok diyorum. Bir numara Namık Bey'i kralı kralı geçemez diyorum. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kuyruğunu dahi yakalayamayacaklarını bekliyorum. Altılının sonuna dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on üç, on altı. Nalkapon T V'den herkese bol şans.